Esas binmesi gerekenlerin değil de kimlerin bu arabalara bindiğine varana kadar birçok ekonomik ve sistemsel eleştiri de var dizide. Bunları da söyleyelim de sonra arada kaynamasın. Çünkü az sonra anlatacaklarımdan sonra bunlar biraz havada kalabilir. Neyse, nerede kalmıştık? Heh. İşte işe bakın ki tesadüf bu ya. Mafyanın atandığı liseye çeşitli suçlardan hapis yatan beş tane çocuk da devletin yeni bir pilot uygulamasıyla gelmiyor mu? Ve bu çocuklardan biri de bu mafya babasının varlığından bile haberi olmadığı Özoğlu çıkmıyor mu? Ve bu çocuğun hapse girmesine neden olan bıçakladığı adamın kızı da aynı sınıfta okumuyor mu? Hı, işte Karabayır Lisesi değil de Kara Delik Lisesi gibi.
<laughs> Chat'tekine bak. Yu amına koyayım diyor. Lazy'ye bak. <laughs> Abi seviyoruz.
Bütün İstanbul
Benim izleyesim geldi. Ben boş vakit bulursam izleyeceğim diziyi. Benim ilgimi çekti valla.
oraya doğru çekilmiş İstanbul'un havzalarını dinliyor.
Konumuz.